Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani Binnur Pembiş kanalında, bugün Binnur Pembiş kanalında eşyalarımızı tanıtacağız. Eşyalarımızın içinde bir tane beyaz miniş var arkadaşlar. Ee, moda sanırım filde, evet filde. Hadi gidelim. Hemen alıyorum. Elime çok garip bir şeyler geliyor arkadaşlar. Şöyle de bir şey geliyor arkadaşlar. Bunun ne olduğunu söyler. Arkadaşlar çok yumuşak bir ayı. Bu miniş ayısı zannediyorum ben arkadaşlar. Çünkü göremiyorum ya ya. Bakın çok benziyor. Yani bence bu miniş ayısı. Şu tarafa kenara koyayım. E, sanırım bu son bombasına bırakalım ya. Evet, böyle bir tilki minişim var. Adı bunun, bir dakika arkadaşlar, bunun adını sormayı unuttum. Panther X. Ben bunu koydum arkadaşlar. Bunun adı Simli arkadaşlar. Çok güzel bir tilki miniş. Bunun tarafları bana çok hoş geliyor. Yani güneşte bu parlıyor falan bir şey diyor. Kararıyor gibi. Her neyse sen de şu tarafa geç. Sonra evet arkadaşlar, bir Chelsea bebek. Şu an çıplak gözüküyordur ama mayolu bu. Evet. Bu deniz seriden, çünkü deniz seriler normalde böyle şeyler giyiyorlar. Evet, deniz serisi. Sonracım. Evet. Bir tane kağıttan yaptığım elbise. Onun bebeği de çıkarttı. Bir sürü elbisesi var. Hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir kitabım var. Geçin. Yine böyle bir elbise. Evet. Arkadaşlar işte miniş karşınızda. Bunun adını ben arkadaşlar e, elmalı turta koydum. Elmalı turta diye çilek renginde bir miniş. Elmalı turta ismini nereden bulduysam. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Binnur elmalı turtayı sevmiyor. Bir. İki. Binnur neden bunun adını elmalı turta koydu? Hiç benzemiyor. Evet ama yine de böyle olsun istedim. Her neyse. Kedi miniş bu arada arkadaşlar. Sonra işte bu kızımıza giydiriyoruz bunu arkadaşlar. Bu da böyle dursun. Son iki tane Winx yapboz parçası. Gene yapboz parçaları. Evet arkadaşlar, elime bir sürü şey geliyor valla. Yani bir poşet dolusu oyuncak. Şu Chelsea bebeğimizin detayı ve at.
Yine Chelsea bebeğin okyanuslu şeyi arkadaşlar. Bilezik ve yine yapmış. He, şunun tacı. O tacı bana birisi vermişti arkadaşlar. Oy. Evet, bir koyun. Uy, ben hayvanlardan korkayım. Ama bence hayvanlar çok şirin arkadaşlar. İşte filminiz. Yine aldım bunu arkadaşlar. Çok tatlı. Bunun adını Minnoş koydum arkadaşlar. Çünkü benim benim adım Binnur. Onun adı da Minnoş olsun. Evet. Başka at. Hem de fırıldığın renginde. Bakın. Şu renkleri çok uygun arkadaşlar. Bunu da şuraya alıyorum. Evet, bunu biz okulda yaptık arkadaşlar. Artık ben okulu bitirdim. İkinci sınıfa başlıyorum. Bu ana sınıfta yaptığımız okul. Şurada da benim ismim yazıyor. Bilmiyorum. Her neyse, inek. Arkadaşlar söylemeyeceğim. Her neyse. İşte inek tomurcuklu. Tarafını boyanmış arkadaşlar. Her neyse. Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Kaç tane arkadaşlar dediğimi bilmiyorum. Neden? Ben bunun içine peçete koydum. Artık hızlandıralım. Sonra bir böyle pasta var arkadaşlar. Sonra böyle bir kargı miniş. Adı bunun arkadaşlar çikolata. Pardon, zeytin. Evet, çok az kaldı. Bir squishy emoji. Arkadaşlar şey gibi. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle poşet paketlerine koydum bu arada. Her neyse. Buna biliyor musunuz arkadaşlar? Dönüyor böyle elinde bir kamera olduğu için. Her neyse. Sonra bir yapboz parçası daha. Sonra bir çanta. Bir. Diğeri nerede? Arkadaşlar bulamıyorum. He. İşte koltuk takımı arkadaşlar. Böyle yaptığımızda tam koltuğa benziyor. Arkadaşlar bu sakız toy box kutusu. Bunu ben iyice yedim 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 yedim. Bitirer derken en son ağladım. Şöyle diğerlerini de hemen önüme alıyorum. Artık çünkü bir dakika arkadaşlar, biz bir duralım.
Baba işte.
İşte arkadaşlar hepsini zorla alabildim. Sonra böyle bir kertenkele minişimiz. Yapboz parçaları. Hepsini tek tek alayım ben. Çünkü artık genellikle çok yapboz parçam var. Çünkü oyuncaklarımın arasında yapboz çok severim. Yapmayayım. Pikachu arkadaşlar. Siz Pikachu'yu biliyor musunuz? Hayranım benim. Bir tane bebek. Sonracığıma çikolata. Yapboz. Yüzük arkadaşlar. Yüzük yüzük. Bu arada arkadaşlar bu yüzüğü ben eskiden tüylüye takıyordum. Yani tüylü diye bir minişim vardı hatırlarsanız ki. Ona takıyordum. Yine elbise. Sonra diğerleri de yemek, içecek, gene içecek, alpet ve kitap. Evet arkadaşlar ben kapatış konuşmasını yapacağım. Evet arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, istek video gelmeyi unutmayın. Bay bay.